sekiz on sekiz diyeti yapmaya karar verdiyseniz kahvaltıyı mutlaka saat sekizde yapmalısınız. Akşam yemeğini de saat altıda yemelisiniz. Akşam saat altıdan sonra hiçbir şey yememek bu diyette altın kuraldır. Unutmayın, akşam altıdan sonra oruçlusunuz. Vücuda giren şeker glikojene çevriliyor. İnsan vücudu glikojeni ortalama on iki saat içerisinde eritebiliyor. Sürekli yemek yendiği zaman vücuda sürekli şeker giriyor ve vücut şekeri yakamadığından size kilo olarak geri dönüyor. Fakat akşam altıdan sabah sekize kadar yemek yemezseniz vücut rahatlıkla gün içinde yüklenen glikojeni yakabilir. sekiz on sekiz diyet kurallarına uyduğunuz takdirde kısa süre içinde kilo verdiğinizi fark edebilirsiniz. Hem sağlıklı bir şekilde diyet yapıp hem de istediğiniz yemeği yiyebilmek istiyorsanız sekiz on sekiz diyetini uygulamalısınız. Kurallarına uyulduğu takdirde üç hafta içinde ortalama dokuz on kilo zayıflayanların olduğunu da söylemeden geçmek doğru olmaz. Aralıklı orucun ilk ve en önemli şartı en az sekiz saat aç kalmaktır demiştik. Tabii çok önemli bir noktanın altını çizmek lazım. Açlık kimi rahatsızlıklara neden olabildiği gibi bazı rahatsızlıklar için de tehlikeli olabilir. Bu açıdan uygulama için mutlaka bir uzman onayı almanızı tavsiye ederiz. Bu beslenme biçimini belirli aralıklarla sürdürmek gerekir. Sürekli uygulamak doğru olmadığı gibi bir iki günlük bir diyet de gözle görülür bir fayda sağlamayacaktır. Ortalama iki üç ayın somut sonuçlar elde etmek için doğru bir süre olduğunu söyleyebiliriz. sekiz saat diyetinde yenebilir besinler. Vücut için yararlı meyve veya sebze, herhangi bir hayvansal gıda, zeytinyağı, pirinç kepeği yağı, tereyağı, fasulye, soya, mercimek, yumurta, balık, sığır eti, çikolatalı puding, dondurma, muhallebi, çikolata, detoks içecekleri, yeşil çay ve kahve. Karbonhidrat seviyesinin düşük olması gerektiği için ekmek, makarna, pilav yerine balık, et, yumurta, salata gibi sağlıklı gıdaları tüketmeye dikkat edin. Margarin yerine zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı yağlar ve kuru yemişler tüketin. Su, soda, yeşil çay, kahve gibi şekersiz ve tatlandırıcı içermeyen içecekler tüketerek yeterli miktarda sıvı aldığınızdan emin olun. Yemek yeme periyodunuzu egzersiz sonrasına ayarlayın. Böylece egzersizle vücudun ihtiyacı olan protein, yağ ve karbonhidratı gıdalardan alabilirsiniz. Aşırı zayıf ve aşırı kilolu olanlar, on sekiz yaş altındakiler, hamileler veya emzirenler, diyabet ve kalp hastalıkları olanlar, yakın zamanda operasyon geçirenler bu diyeti uygulamamalıdır. Kısa bir diyet listemi şu şekilde. Uyanınca yeşil çay veya kahve, şekersiz.
Ara öğün on bir otuzda. Salatalık ve karpuz salatası veya dört adet badem. Öğle yemeği on iki otuz on üç arası. Fırında balık ve sebzeler, az yağlı yoğurt veya ton balığı, taze meyve suyu. Ara öğün on dört otuz. Bir orta boy bitter çikolata veya bir adet portakal ya da elma. Akşamüstü atıştırması on altıda. Küçük bir kase haşlanmış patates. Akşam yemeği on sekizde. Mercimek çorbası, meyveli muhallebi veya sebzeli lazanya, salatalık suyu.